Değerli basın mensupları, Kurban Bayramı vesilesiyle bugün düzenlenmiş olan kurban kesim etkinliğine hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi her yıl Türk Kızılay, Barzani Vakfı ve Irak Kızılay'ı Erbil Şubesi ile birlikte eşgüdüm halinde bu tür bir faaliyet gerçekleştiriyor. Biz bu yıl 200 Türk Kızılay bu yıl 200 büyükbaş hayvan kesimi yaptırmakta ve bu yardımlar, bu kurbanlar muhtaç ailelere dağıtılacak. 200 büyükbaş kurban 12.000 aileye dağıtımı yapılacak. Bunlar Irak'ın farklı vilayetlerindeki ihtiyaç duyan ailelere gidecek. Erbil, Dohuk, Süleymaniye, Kerkük, Musul'daki muhtaç ailelere iletilecek bu yardımlar. Türkiye biliyorsunuz etnik köken, din, dil, ırk ayrımı gözetmeksizin insani yardımlarını dünyanın neresinde olursa olsun ihtiyaç duyanlara ulaştırmakta ve bu yönde süreklilik arz eden bir çalışma içerisinde. Türk Kızılay'da keza aynı yaklaşımla yardımlarını sürdürmekte. Ben sizlerin vasıtasıyla Türk Kızılay'a ve Irak Kızılay Erbil Şubesi'ne gösterdikleri işbirliğinden dolayı, bu faaliyetin gerçekleştirilmesine katkılarından dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Sizlerin vasıtasıyla bizi izleyenlere Kurban Bayramlarını kutluyorum. Herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu bir bayram diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Değerli basın mensubu arkadaşlar, hepinizi Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Az önce ülkemiz Türkiye Cumhuriyeti'nin ülkelere yaptığı katkılarla ilgili kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Başkonsolosumuz zaten gerekeni söyledi.
Yaklaşık 10 yıldır yürüttüğümüz kurban kampanyası bu yılda Irak'tayız, Erbil'deyiz. Yaklaşık 5 milyon insana kurban eti ulaştırmış olacağız. Bunun 2 milyon 300 bini Türkiye içerisinde ihtiyaç sahiplerine ulaştıracağız. Yaklaşık 2,5 milyon hisseyi de yurt dışında, Asya'da, Afrika'da, Orta Doğu'da, Balkanlar'da dağıtmış olacağız. Bu vesileyle ben huzurlarınızda bağışçılarımıza teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz. İnşallah ağız tadıyla hepiniz ve hepimiz güzel bayramlar geçiririz. 3 gün içerisinde Bağdat'ta yaklaşık 12 bin haneye kurban eti ulaştırmış olacağız. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Bayramınızı tekrar tebrik ediyorum.
Sevgili değerli arkadaşlar, biz memnun olduk. Kurban Bayramı münasebetiyle burada olan, Erbil'de olan bütün İslam alemi, bütün vatandaşlarımızı canı gönülden kutlar, başarılar dileriz. Ayrıca da Türk Kızılay'ına da şükranlarımızı bildirmek istiyoruz. Ki bu kurbanlık kesimi bu yılda Erbil'de yaptı. Bu önemli bir gelişmedir. Türk Kızılay'ı geçmişte de aynı şekilde bu kurbanlığı devam ettirmiştir. İşte hem Irak Kızılay'ıyla hem de Barzani Vakfı ile birlikte bu insani yardım çalışmalarını devam ettirmiştir. Biz tekrar her üç kuruma başarılar diliyoruz. Çok sağ olun, var olun.